Bazen insanın hayatında aynı kapıyı iki kez çalması gerekir. Benim adım Emir. Eşim Selin iş sebebiyle iki haftalığına şehir dışına gidince, kayınvalidem Nazire Hanım'a daha sık uğramaya başladım. Yalnız kalmayayım demedi. O zaten güçlü bir kadındı. Ama bir ev ses duyunca ferahlar. Bunu ilk onun bakışlarında anladım. O akşam kapıyı çaldığımda içeriden çay, sabun ve taze ekmek kokusu geldi. Duvara yaslı eski saat, sanki eve adım atmamı bekler gibi tıkırdıyordu. "Hoş geldin evladım," dedi Nazire Hanım. "Selin aradı, yolda her şey yolundaymış." "İyi haber," dedim. "Ben de bugün erken çıktım, birlikte çay içeriz." Mutfağa geçtik. Masa örtüsündeki küçük lekelere bile bir hatıra sığmış gibiydi. "Bu örtüyü Rıdvan'la ilk taşındığımızda almıştık," dedi. Sonra sustu. Sessizlik kötü değil, yerini bilince şifaydı. Ben de acele etmeden konuşmamın kapısını araladım. Yarın apartman toplantısı varmış, asansör tadilatı ve ortak alanlar. İstersen birlikte gideriz. "Gideriz," dedi. Ama gözlerinde başka bir düşünce kıvılcımı vardı. "Emir, bazen söylemek zor oluyor, fakat sen gelince evde rüzgar değişiyor. Sanki kelimeler daha kolay yerini buluyor." Ertesi gün toplantıda ortalık her zamanki gibi karıştı. Rakamlar uçuştu, sesler yükseldi, kim ne kadar verecek tartışması uzadı. Tam tatsızlık büyüyecekken söz aldım. Birlikte hareket etmezsek hiçbirimiz rahat etmeyeceğiz. Taksitlendirelim, gönüllü listesi açalım, yaşlılara inişi çıkışta dönüşümlü destek verelim. Asansör ortak, çözüm de ortak olsun. Birkaç omuz ilk anda kalksa da, karşı köşeden bastonuna yaslanan Nusret amca, "Genç damat doğru diyor," deyince hava değişti. Karar oy birliğiyle geçti. Kapıya da bir liste asıldı. Nazire Hanım dönüşte bana çaktırmadan gülümsedi. Damat, damı tutan derlerdi. Meğer bazen sözü taşıyanmış. Akşamüstü Nazire Hanım çekmeceden sarı bir kutu çıkardı. Üzerinde aile defteri yazıyordu. "Rıdvan'ın gençliğinden kalma," dedi. "Eskiden sevinçleri yazardık, sonra sustuk, defter de sustu." Kutuyu açtığımızda küçük kartlara düşülmüş cümleler bulduk. İlk komşu çayı, ilk duvar saati, ilk taşınma kahkahası. Ben boş bir karta şu satırı ekledim. Bugün evin sesi geri döndü, birlikte. Nazire Hanım, kartı okurken başıyla selam verdi. Duvardaki saat de sanki bir an daha gür tıkırdadı.
Bir hafta içinde apartmanın havası fark edilir biçimde yumuşadı. Girişe küçük bir pano astık, evin sesi. Herkes bir cümle iliştiriyor, iyi dilek veya bir teşekkürü paylaşıyordu. Panonun yanına mahalle terzisi Seher görünmeyen dikiş adını verdiği bir askı astı. Eli daralanın fermuarı, morali daralanın içi orada onarılıyordu. Çocuklar merdivenlere tebeşirle, yavaş in, selam ver gibi cümleler yazdılar. Yıllardır yanından geçip gittiğimiz basamaklar bile sanki yüzümüze bakıp gülümsedi. Tam her şey yoluna girmiş görünürken beklenmedik bir aksilik çıktı. Akşamüstü Efe ile küçük bir komşu çocuğu asansör kabiniyle kat arasında sıkıştı. Panik yoktu ama gözlerde korku vardı. İlk iş, bağırmadan konuşmak oldu. Üçe kadar beraber sayalım, dedim kapak aralığından, içeriden ince sesler ritme katıldı. İtfaiye gelene kadar bu ritim, apartmanın nabzı gibi koridordan yayıldı. Kapı açıldığında herkes aynı anda derin nefes aldı. Nazire Hanım çocukların saçını okşarken, korku, paylaşılan nefeste küçülür, dedi. O an evin sesi panosuna, kendi kendine bir not yazılmış gibi hissettim. Selin kısa süre sonra şehirden döndü. Kapıda yüz yüzeyken, söylemediğimiz her kelime omuzlarımızdan eksiliyordu sanki. Değişmişsin, dedi. Sanki sesin içeriden geliyor. Belki de susmayı bırakıp dinlemeyi öğrendim, dedim. Önce anneni, sonra herkesi. O akşam üçümüz mutfak masasında çay içerken, Nazire Hanım çekmeceden bir anahtar daha çıkardı. Küçük, kenarı aşınmış. Rıdvan'ın depodaki sandığının anahtarı bu, dedi. Yıllardır açmadım. Ev yerini bulduğunda açılır, demişti. Ertesi gün depoya gittiğimizde, toz kokusuna yağ ve eski kağıt kokusu karışmıştı. Sandığın kapağını kaldırınca üç şey bulduk. Camı çatlak bir duvar saati, boş ama tertemiz bir defter ve arkasına biz sözcüğü kazınmış küçük bir kapı tokmağı. Selin, tokmağı okşar gibi elinde çevirdi. Bunu apartman girişine asalım mı? Astık. İlk vuruşu kibarca yaptım. Metal sese bütün koridor kulak kesildi. Sanki hoş geldiniz diyordu. O günün akşamı söz gecesini başlattık. İlk sözü Nusret amca aldı. Gençken bağırırdım. Anladım ki insan sesini kısınca da duyulabilirmiş. Kahkaha ve alkış birbirine karıştı. Sıra Fahriye teyzedeydi. Yıllar önce yitirdiği eşinin mektubundan bir cümle okudu. İnsan evini dışarıda ararsa üşür. Sonra sessizce ekledi. Ben yıllarca üşüdüm, meğer ev buradaymış. O an Nazire Hanım'ın gözleri doldu. Elini masaya koydu. Şimdi ısındık.
Gecenin sonunda radyo hafif cızırtıyla o tanıdık türküyü buldu. Sevda yüklü kervanlar, herkes sustu, dinledi. Duvardaki saat ritme eşlik eder gibi bir an hızlanıp eski düzenine döndü. Panoya asılan notlarda o gece en çok tekrar eden cümle şuydu: yalnız değilim. Sonraki günlerde evin sesi büyüdü. Bir köşede ortak kitap rafı, bir köşede iyilik askısı, panoda her yaştan el yazıları. Yönetime bırakılan gönüllü listesi boş kalmadı. Asansör nöbetleri düzenli tutuldu. Merdivende poşet taşıyanlar teşekkür notu aldı. Kısacası ev sadece dört duvar olmaktan çıktı. Birlikte duyulan bir yere dönüştü. Nazire Hanım bazen susup beni izliyordu. Emir, dedi bir akşam, Selin'in gözlerindeki huzuru özlemiştim. Sen duyulmadan konuşmayı, konuşmadan duyulmayı öğrendin. Şunu bil, benim için damat, damdan çok sofrayı tutandır. O cümle, yıllardır içimde taş gibi duran bir utancı eritip suya çevirdi. Selin'le göz göze geldik. Aramızdaki köprü bir anda değil, yavaş, güvenli adımlarla kurulmuştu meğer. Bir gün genç komşu Elif, kapıya küçük bir saksı getirdi. Yeni filizlenmiş bir zeytin. Dün akşam radyodan gelen türküyle uyudum, dedi. Bu da evin şansına. Saksıyı panonun altına koyduk. Altına küçük bir kart yapıştırdım. Kök paylaşılan seste tutar. O günden sonra kim kapıdan girse tokmağa dokunuyor, saksıya bakıp gülümsüyor, panoya bir cümle bırakıyordu. Derken posta kutusuna üzerinde tarih olmayan eski bir davetiye düştü. Komşularımıza küçük bir buluşma, altı boş bırakılmıştı. Sanki yıllardır bizi bekliyordu. Selin tamamlayalım, dedi. Girişe uzun bir masa kurduk, herkes evinden bir tabak getirdi. Nazire Hanım'ın böreği buharıyla, seherin tatlısı kokusuyla sokağa taştı. Nusret amca radyoyu pencere içine koydu, cızırtıyı kısaltmanın yolunu buldu. Türkü daha berrak geldi. Çocuklar merdiven boşluğuna tebeşirle küçük kalpler çizdiler. Masanın sonunda Nazire Hanım ayağa kalktı, bastonuna yaslandı. Bu evin duvarını Rıdvan'la ördük, sesini siz doldurdunuz. Şimdi her birinizde bu evden bir nefes var. Ardından bana döndü. Emir, sana bir emanet daha, aile defteri. Ama benden değil, bu evden. Çünkü yazması gereken artık yalnız sen değilsin. Defteri açtım, ilk sayfayı boş bıraktım ve yalnızca şu başlığı yazdım: Yarının cümleleri. Kalemi Selin'e uzattım, o da hiç düşünmeden yazdı. Ev paylaşınca genişler.
Gece ilerledikçe tokmak, kendi kendine bir kez daha kımıldadı. Kimsede ürperti yoktu, artık hepimiz biliyorduk. Bu korku değil nöbet sesiydi. Radyonun cızırtısına bir anlık bir nefes karıştı. Kelime değil, sanki tamam diyen bir iç çekiş. Duvardaki saat onu duymuş gibi bir an sustu, sonra yeniden çalıştı. O gece deftere son cümleyi ben bıraktım. Bir ev, ben bittiğinde değil, biz başladığında açılır. Sonra kapıyı içeriden hafifçe itip tokmağa dokundum. Metalin dingin sesi koridora karıştı. Merdivenlerdeki tebeşir yazılarının arasından geçip, sokaktaki ıhlamur ağacının yapraklarına kadar gitti. Ve ben o an anladım. Bu sadece bir apartmanın değil, kayınvalideyle damadın ortak kalp atışıydı. Aramızdaki bağ aceleci sözlerle değil, sabırlı dinleyişlerle büyümüştü. Hikayemizin sürprizi büyük patlamalarda değil, küçük duyuyorum deyişlerde saklıymış. Yarın söz gecesinin teması ilk hatıram olacak. Herkes hayatının ilk hatırasını anlatacak. Ben de anlatacağım, bu evde duyduğum ilk tokmak. Çünkü bazen bir kapının sesi, bir ömrün en güzel cümlesine dönüşür. Bir yıl geçti. Artık apartmandaki herkes birbirinin hikayesini biliyordu. Kimi sabah çayını birlikte içiyor, kimi akşam kapının önünde sohbet ediyordu. Evin sesi panosunda yüzlerce not birikmişti, bazıları kısa, bazıları şiir gibi. Tokmak hala her sabah bir kez tıklıyordu, sanki ev uyanıyorum der gibiydi. O gün erken uyandım. Rüzgar hafifti, yağmur sonrası toprak kokusu hala havadaydı. Selin kahvaltı hazırlarken ben pencereden dışarı baktım. Ihlamur ağacının dalları arasında yeni kuş yuvaları vardı. Ne güzel dedim, artık bu evin bile sesi var. Selin gülümsedi. Belki de ses biziz Emir. Saat ona doğru kapı çaldı. Bu kez gelen beklenmedik biriydi. Nazire Hanım'ın eski arkadaşı, yıllardır görmediği Gülsüm teyze. Elinde eski bir albüm vardı. Nazire'nin bana emanet ettiği defter bu, dedi. Bunu sana getirmemi istemişti. Şaşırdım. Ama Nazire burada. Kadın başını iki yana salladı. Ben geçen hafta mezarlığa gittim. Rıdvan'ın yanına yeni bir taş eklenmiş. Adı onun yanında, Nazire. O an zaman durdu. Selin tezgahın kenesine tutundu. Sessizlik öyle derindi ki sadece saat tiktak ediyordu. Gülsüm teyze defteri uzattı. O, senin sesine güvenirdi. Emir bir gün bu hikayeyi bitirir derdi.
Defteri aldım. Kapağında küçük bir not vardı. Bir gün ev sustuğunda, bil ki artık konuşmayı ben değil, duvarlar sürdürüyor. O gün apartmandaki herkes toplandı. Panonun önüne çiçekler koyduk, radyodan Nazire'nin en sevdiği türkü çaldı. Kimse ağlamadı. Çünkü herkes biliyordu, Nazire gitmemişti, sadece sesini evin içine bırakmıştı. Akşamüstü Selin sessizce yanıma geldi. Gözlerinde hem hüzün hem minnet vardı. Annem bana hep derdi ki, dedi, bir evin en güzel yanı duvarları değil, içindeki yankıdır. Evet, dedim, biz artık o yankının parçasıyız. Gün batarken defteri açtım, son sayfaya yazdım. Ev sustu. Ama onun sesi bizde kaldı. Artık her tokmak, Nazire'nin hoş geldinidir. Sonra dışarı çıktım. Tokmağa hafifçe dokundum. Tak tak. Bu kez yankı içeriden değil, bütün apartmandan geldi. Ve o anda anladım. Hikaye bitmemişti. Sadece bir sonraki kalpte devam edecekti. O günden sonra evde bir sessizlik vardı. Ama bu sessizlik eskisi gibi ağır değildi. Daha çok bir dua gibiydi, herkesin içinde yankılanan bir huzur. Nazire Hanım'ın yokluğu evi susturmamış, tam tersine daha derin bir anlam katmıştı. Selin, annesinin fotoğrafını panonun üst köşesine astı. Altına küçük bir kart yazdı. Bir ses kaybolmaz. Sadece yer değiştirir. Komşular her sabah tokmağa dokunurken artık sadece günaydın demiyor, içlerinden geçenleri de fısıldıyordu. Seher, iyilik askısına yeni bir not ekledi. Artık her dikişimde Nazire'nin nefesi var. Nusret amca bastonunu yere vurdu. Biz yaşlandık ama bu ev gençleşti. Çocuklar merdivenlere kalpler çizdi, yanına Nazire teyze bizi duyuyor yazdılar. Ben ise her sabah verandada çayımı alıp defteri açıyordum. Boş sayfalar birden doluyordu. Kim yazıyordu, bilmiyordum. Bir sabah uyandım, yeni bir cümle belirmişti. Söz verdin, Emir. Hikayeyi yarım bırakma. O satırı görünce kalbim hızla attı. Kalemi elime aldım ve devam ettim. Ben buradayım, Nazire. Söz veriyorum, bu evin sesi hiç susmayacak. O gün apartmanda büyük bir karar alındı. Eski çamaşırhane, küçük bir hikaye odasına dönüştürülecekti. Raflar, sandalyeler, bir köşede eski radyo. Herkes kendi anısını getirecekti. Adını Selin koydu, Nazire'nin odası.
İlk açılışta kalabalık vardı. Elif gitarıyla yavaş bir melodi çaldı, Seher yeni diktiği beyaz perdeyi astı. Nusret amca bastonuyla ritim tuttu. Ben radyoyu açtım, uzun süre cızırtıdan başka bir şey çıkmadı. Sonra birden, çok kısa bir an, o tanıdık ses duyuldu. Hoş geldiniz. Herkes sustu. Selin elimi tuttu, fısıldadı. O hala burada. Odayı gezdim, raflara baktım. Her rafta bir ses saklıydı. Bir çocuğun kahkahası, bir yaşlının duası, bir komşunun teşekkür ederim iyi. Hepsi bir araya gelmişti, evin yeni kalbi olmuşlardı. Gecenin sonunda defteri açtım, son satıra şunu yazdım. Bir zamanlar sadece dört duvardık. Şimdi bir koroyuz. Her birimiz, bu evin notasına dönüştük. Kapı tokmağına son kez dokundum. Tak, tak, tak. Bu kez üç kez vurdu. Bir selam, bir teşekkür, bir veda gibiydi. Ve o an içimden şu geçti. Bazı hikayeler bitmez. Çünkü ev hala dinliyor. Bahar geldiğinde Nazire'nin odası artık sadece apartmanın değil, bütün mahallenin kalbi olmuştu. Kapı hep açıktı. Kim isterse girer, defteri açar, bir satır bırakırdı. Bazısı bir dua, bazısı bir hatıra, bazısı sadece bir kelime. Teşekkürler. Bir sabah dışarıdan gelen kahkahalarla uyandım. Çocuklar kapının önünde oyun oynuyordu. Tokmak yine kendi kendine tıklamış, sanki onlara devam edin der gibi ses çıkarmıştı. O an anladım, bu ses artık sadece Nazire'nin değil, hepimizin nefesiydi. Selin pencereden baktı, yüzünde huzurlu bir tebessüm vardı. Annem gitmedi, değil mi? Diye sordu. Hayır, dedim. Sadece biçim değiştirdi. Şimdi her gülüşte onun izi var. Akşam olduğunda mahalle yine toplandı. Bu kez Seher, eski perdeleri kesip küçük torbalar yapmıştı. Her torbanın içinde bir cümle vardı, rastgele seçiliyordu. Herkes bir torba aldı, içindeki cümleyi yüksek sesle okudu. Elif'in torbasından şu çıktı. Ev hatırlayanlarla yaşar. Benimkinden ise. Sesi duymak için bazen susmak gerekir. Birden rüzgar esti. Radyonun düğmesi kendi kendine çevrildi, kısa bir cızırtıdan sonra yumuşak bir melodi başladı. Bu defa türkü değildi, çocuk seslerinden oluşan bir kayıt. Kim kaydetmişti, kim koymuştu bilinmiyordu. Ama melodinin sonunda küçük bir kız sesi hoş bulduk dedi. Selin gözlerini kapattı, gülümsedi. Bu, Derya'nın torunu. Geçen gün hikaye odasında oynuyordu.
Gecenin ilerleyen saatlerinde herkes yavaş yavaş dağıldı. Işıkları kapattım, kapıyı yarım bıraktım. Tokmak bir kez daha tıklayıp sustu. O an içimden geçen tek şey şuydu. Nazire, senin sesin artık biziz. Bir yıl sonra apartman yönetimi girişteki panoyu büyüttü. Yeni başlık asıldı. Evin sesi, yaşayan hikayeler. Artık her gelen, ister eski ister yeni komşu olsun, bir satır bırakıyordu. Bir gün uzak bir şehirden biri geldi. Yaşlı bir adam, bastonuna dayanmış. Rıdvan'ın çırağıydım, dedi. Bu evi inşa ederken bir gün burası insanı onarır derdi. Görüyorum ki dediği olmuş. O gün defteri açtım, sayfanın üstüne büyük harflerle yazdım. Bir ev, tamir ettiği kalplerle ayakta kalır. Sonra Selin yanıma geldi, başını omzuma koydu. Annem haklıymış, dedi. Ses kaybolmaz. Sadece kalpten kalbe geçer. Ve artık bu hikaye bizim değil, dedim. Bu, herkesin hikayesi. O akşam gün batarken, kapının önünde durdum. Güneş son ışıklarını duvarlara vuruyor, evin gölgesi uzayıp sokağa karışıyordu. Tokmağa son kez dokundum. Tak! Radyodan bir nefes duyuldu, sonra sessizlik. Ama bu kez sessizlik bile anlam doluydu. Defteri kapattım. Her ses bir ev kurar. Her ev bir kalbi onarır. Ve bazı evler hiç yıkılmaz. Sonra başımı kaldırdım, ıhlamur ağacının dallarında bir kuş ötüyordu. Ve ben fısıldadım. Hoşça kal Nazire. Ama aslında hiç gitme. Yıllar geçti. O küçük apartman artık mahallenin simgesine dönüşmüştü. Kapısındaki tokmak paslanmıştı ama hala her sabah aynı sesi çıkarıyordu. Kimisi bu sesi rüzgar sanırdı, kimisi hala Nazire Hanım'ın selamı olduğuna inanırdı. Ben yaşlandım. Saçlarıma düşen beyaz teller, her biri bir hikayenin izi gibiydi. Selin hala aynı sıcaklıkla gülümser, bazen radyonun başında eski kayıtları dinlerdi. Derya büyümüş, çocuklarına evin sesi hikayesini anlatır olmuştu. Bir gün posta kutumda küçük bir zarf buldum. Üzerinde yalnızca bir cümle vardı. Defteri tekrar açmanın zamanı geldi. Nazire'nin el yazısına benziyordu. Elleri titreyerek kapağı kaldırdım. İçinde boş bir sayfa vardı ama bir anda, mürekkep kendi kendine yayılmaya başladı. Yavaşça şu kelimeler belirdi. Benim hikayem bitti. Şimdi seninkini yaz. O an içimi tarifsiz bir sıcaklık kapladı. Kalemi elime aldım, defteri pencere kenarına koydum. Dışarıda yağmur başlamıştı, damlalar cama vurdukça sanki biri ritim tutuyordu. Yazmaya başladım. Bir zamanlar bir ev vardı. Bu ev, insanların kalbini duyabiliyordu.
Ve hikaye yeniden başladı. Aradan birkaç hafta geçti. Mahallede yeni bir çift taşındı. Gençlerdi, umut dolu gözlerle eşyalarını taşıyorlardı. Onlara anahtarı verirken tokmağı gösterdim. Bu sadece kapı tokmağı değil dedim. Bu evin kalbi. Kadın gülümsedi. İsminiz Emir, değil mi? Bize sizden bahsettiler. Bu evin sesi sizmişsiniz. O anda birden içim doldu. Hayır dedim. Ben sadece o sesi duyanlardan biriyim. Yeni çift içeri girdi, kapı kapandı. Tokmak bir kez daha tıkladı, yumuşak ama anlam dolu bir ses. Tak. Ben yavaşça sokağın sonuna yürüdüm. Arkama baktım, pencerelerde ışıklar yanmıştı. Radyodan belli belirsiz bir melodi duyuluyordu. Sanki ev yeni sakinlerine fısıldıyordu. Hoş geldiniz. Yürümeye devam ettim. Rüzgar hafifti, ıhlamur kokusu havayı doldurmuştu. Kalbimden şu cümle geçti. Bazı sesler hiç ölmez. Sadece başka evlerde yankılanır. Ve o anda biliyordum, bu Nazire'nin son hediyesiydi. Bir ev, bir ses, bir hikaye. Hepsi birleşti. Ve ben sessizce gülümsedim.